Ha, güzel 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 güzel. Oldu değil mi? Oldu oldu.
Vay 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 vay, süper olmuş ya. Ellerinize sağlık beyler. Vallahi partiye de çok az kaldı ha. Bilet satışları nasıl?
Aa, kötüye gitmiyoruz.
Yani?
Yani bilet iade eden olmadı, kötüye gitmiyoruz. Hala üç bilet satmış durumdayız.
Ya beyler, ben internetten başka bir single party bulup ona gitsem diyorum ha. Size ayıp olmaz değil mi?
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya hemen atar yapma abi. Ben bu sevgililer gününü sevgilisiz geçirmek istemiyorum ya.
Ya gazeteye ilan verseydik keşke ya. Havucun internetteki takipçilerine güvenirsen işte böyle olur.
Oğlum internet dediğinde camlı gazete. Neyse ben takipçilerime bir hatırlatma çekeyim.
Ya bence sen buradaki en yakın mağazaya git ve benim tişörtü al kardeşim.
Single parti mi? Uy, bu havuç uşağım ne yapayım böyle de? E, single parti nedir? E, tek şarkıyla parti mi olur Yasemin Hanım?
Ay yok hayır, single yalnız demek. Bekarlar partisi yani.
Bekarlar partisi mi dedin? Uy, e, tam bana göre partidir desene de.
İsmail Bey siz bekar değilsiniz ki.
E, Yasemin Hanım, e, benim hanımın olmadığı her yerde ben bekarım da. E, sen hemen havuca bir internetten cevap yaz. Bana bir tane tek kişilik yer ayırsın da.